Bu adamın anasını sikerim.
Kime? Kime?
Çocuğu ambulans götürdü.
Çekeceğim.
Tam böyle bıçak soktu.
Heh.
Tamam, halledeceğiz. Tamam, halledeceğiz.
Dayı halledecek bir şey yok. İndireceksin. İndireceksin.
Öyle bir şey yok.
İndireceksin. İndireceksin.
O zaman biz gelmeden önce yapacaktın onu.
Dayı sen gelme oğlum. Sen, sen gelme dayı. Sen gelme.
Öyle bir şey yok.
Sen git dayı, sen gelme. Seni Dayı.
Öyle bir şey yok.
Bu adam
Arkadaşlar teröristler yakalandı.
Bu adam ölecek.
Hocalı'nın girişinde yakalandı arkadaşlar. Hocalı yakarken.
İtfaiye geliyor, yol açın.
Bıçak. Yol açın.
İleri ileri araba çekin, jandarma geçmeyecek dayı. Bu adam ölecek.
Dur lan. Dozer geçecek. Kepçe geçecek. Kaç oradan.
İleri bak.
Ya. Oğlum grader geçecek. Kepçe geçecek. Eviniz yanıyor lan orada.
Abi adama tam öyle bıçak soktu. Bıçak, bıçak soktu böyle.
Tamam lan geçin oraya. Siktir git. Grader gelecek manyak. Yol açsana. Yok bıçaklamışlar. Arkadaşlar teröristler Hocalı'nın girişinde yakalandı. Hocalı'nın girişinde yakalandı arkadaşlar. Dayı emi yolu bir açalım. İtfaiye geliyor. Aşağı mahalle ev yanacak ev.
Terörist.
Da, haberim var. İtfaiye geliyor. E, ev yanıyor sizin ev. Süleyman siktir gitme.
Jandarma aşağı salıyor.
Yol aç, yol aç. İtfaiye geliyor, yol aç. Yol aç.
İtfaiye geliyor aç.
İtfa Abi aşağı mahalle yandı, itfaiye bir gelsin.
Şöyle bir aşağı inin, bir bıçağı bulun ya. Aşağı inin, bıçağı bulun bir.
Bıçağı nereye attı Şaban?
Buraya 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 buraya.
Y yan.
Al arabayı şöyle. Devam et. Devam et, devam et. Devam et, ileri ileri devam et.
Arkadaşlar terörist yakalandı Hocalı'nın girişinde. Heh. Bıçağı bulacağız dur.
Abi o bıçağı şu tarafa atmıştır o.
Hayır bura atmış, bura komutan görmüş.
Burama.
Bakın ama olmadı işte. Olmadı. Kan olmadı.
Dur.
Abi geldi. Şu adamlara bir durun be. Aç yolu.
Ha, ulan aşağı mahalle yandı, aşağı mahalle yandı, dursana bir. Arkadaş evin yandı, evin evin. Arabayı bir çektirsene.
Bu adamlar burada kalacak. Sağa git.
Salma onu. Orospu yok lan, salma.
Dur. Dur.
Abi salmasınlar. Bekle, itfaiye buradan geçelim.
Açıl kardeşim. Aç. Dur dur. Onu salmayacağız dur. Dur komutanım bir saniye dur.
Sakin ol. Değilsin. Kanun değilsin.
Komutanım, komutanım dur dur dur.
Sakin olun.
Dur.
Kudeni gitti adam. Kudeni.
Dur, ev yanıyor ev.
Yavaş.
Benim evim yanıyor.
Yavaş yavaş yavaş.
Tamam, benim evim yanıyor aşağıda.
Ya sen adamı ne
Sakin.
Manavgat'ı haritada sildiler orospu çocukları.
Tamam.
Manavgat'ı haritada sildiler.
Kesin olduğunu bilelim, ben de onları sileceğim.
Bunlar bunlar.
Hadi sileceksin ya.
Bunlar.
Hadi burada silelim.
Bunlar.
Hep bunu silelim. Aradın mı abi adamın arabasını? Aradın mı? Bunun arabasını.
Manavgat'ı haritadan sildiler.
Neden durmadılar?
Şu ben, şu benim köyüme bak köyüme.
Arabasına bir baktınız mı? Getirin şurada bir de biz soralım hesabını.
Dur. Bıçak.
Tamam, teşekkür ederim.
Buldun mu bıçağı? Hani bıçak yok mu?
Yok bıçak var dedi amcaoğlu. Komutan var dedi.
Tamam.
Merkeze bildirildi.
Her şeyi yapacağım.
Al gel burada hep beraber yapalım diyorum. Gel gözümüzün önünde hep beraber yapalım. Ne yapmamız gerekiyorsa burada hep beraber yapalım ya. Süleyman. Olmaz. Olmaz. Sen gidip kesme. Besleyeceksin adamı. Adamı besleyeceksin. Besleyeceksin adamı. Besleyeceksin adamı.